Ödülünü de onun adına e, burada bir arkadaşımıza ben vereceğim. Öncelikle konuşmasını okuyorum. Herkese iyi akşamlar dilerken aranızda bulunamasam da hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün hem sağlık hem de zaman kısıtı nedeniyle aranızda bulunamamaktayım. Türkiye şiir ile mesaisi olan herkes için Enver Gökçe ismi şüphesiz önemli bir duraktır. Zira yaşadığımız memleket koşulları bu koşullara duyarlı sanatçıyı, yayıncıyı ve hatta okuru dahi eninde sonunda toplumcu bir çizgiye getirmektedir. Bizde en bireyci kabul edilen şairlerde bile yer yer toplumculuğun baskın çıkma sebebi ile bu olsa gerek, şairimizin en önemli dinamiği yaşadığımız toplumla ister politik ister salt sosyolojik açıdan iç içe eklemlenmiş bir yapıda bulunuyor olmasıdır. İş bu hususta ele alındığı zaman Enver Gökçe hem yapıtlarıyla hem de yaşamı ile bu çizginin gereklerini üstelik olması gerekenden çok daha fazla bedel ödeyerek yerine getirmiş namus timsali bir sanatın en önemli isimlerindendir. Onun şiirlerinde geçen imgeler, imgeden evvel bütün gerçeklikleriyle karşımızda durur. Şiiri hayatına tutulmuş gerçek bir aynadır. Şiirini kuvvetlendirmek için süse püse başvuran bir yapı yoktur onda. Kavgasını gerekçelendirmek için ona eşlik eden kanlı canlı bir şiirdir söz konusu olan. Şiir eşittir hayattır Enver Gökçe'de. Bu nedenle ödediği bedeller şiirinin değil hayatının bedelidir. Bu sebeple elinize bir Enver Gökçe kitabı geçip de okumaya başladığınızda geniş meydanlarda, uzun kırlarda, yüksek tepelerde yankılanan bir şair sesi çalınır kulağınıza usul usul. Böylesi önemli bir şair geleni, geleneğinin sürdürdü, sürdüğü ülke şiirinde otuz iki yaşında genç kabul edilen bir şair olarak adımın Enver Gökçe Toplumcu Gerçekçi Şiir Ödülü ile yan yana anılacak olması benim için büyük bir gurur, şans ve çok da mühim bir vazifedir. Sevgili Mehmet Barış ve Asım Öztürk gibi iki kıymetli şiir emekçisinin yanına adımı layık bulan kıymetli jüri üyelerine ve beni dinleyen siz sevgili misafirlere teşekkürlerimi sunarım. Enver Gökçe adını sonsuza dek yaşatmak için Mustafa Seyfi. Kutluyorum kendisini.
Söylemek isterseniz.
Ben de ödül alan bütün şairlerimize, başta Mehmet Barış, Mustafa Seyfi ve Onur Ödülü olan şairimiz Asım Öztürk'ü yürekten kutluyorum. Toplumcu gerçekçi şiire verdikleri emeklerden dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şöyle alayım. Şöyle alayım. Ee, Mustafa Seyfi'nin yerinde sayalım Meltem Hanım'ı. Şimdi kendi inisiyatifimi kullanarak burada e, yanlış yapmış olmayacağımı düşünerek bir partidaşına bir partidaşını buraya davet edip ödülü Mustafa Seyfi adına Meltem Hanım'a vermesini rica edeceğim. Yusuf Şaylan. Şöyle. Hayır, siz Meltem Hanım'a veriyorsunuz.
Öyle mi?
Evet. Siz size siz alıyorsunuz.
Ben alıyorum.
Evet, ödülü siz alıyorsunuz.
Aa,
Diyorum ben Mustafa'yı, sizin adınıza Mustafa'yı.
Evet. İşte çok kısa konuşursanız.
Ee, sevgili Enver Gökçe dostları, yoldaşları, hoş geldiniz. Ee, hepinizi Nazım Kültür Merkezi adına e, selamlıyorum. Ee, değerli dostlar, bugün burada sınıf şairimiz Enver Gökçe'yi andık. Onun adına bir ödül töreni gerçekleştirdik. Enver Gökçe'yi hayatımıza çağırıyoruz diye geçtiğimiz yıllarda yine bir etkinlik yapmıştık. Ee, bu çağrı bana yıllar önce Nazım Hikmet, Nazım Hikmet'in vatandaşlığa e, çağrı kampanyasını hatırlatmıştı. O zaman biz e, imza kampanyası yaparken bazı dostlarımız demişlerdi ki ya Nazım'ın ihtiyacı mı var vatandaşlığa?
İyi ki siyasetçi ve şairlerden oluşmuyor. Laf bitmez.
Biz de demiştik ki evet, Nazım'ın ihtiyacı yok. Nazım zaten e, ölümsüzler katına çoktan çıktı. Bizim ona ihtiyacımız var. Onun mücadelesine, onun şiirine, onun e, aktardıklarına bizim ihtiyacımız var. Bugün yeniden bu ülkeyi ayağa kaldırmak için demiştim o gün. Aynı şeyi Enver Gökçe için de söylemiştim. Enver Gökçe de e, çoktan ölümsüzler katına yükseldi. Onun da bize ihtiyacı yok aslında. Ama bizim gerçekten onlara ihtiyacımız var. E,